Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Danıştay, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başörtüsüne izin veren kıyafet yönetmeliğinin iptal talebini reddetti. T S K'da başörtüsünün laiklik ilkesini ihlal ettiği gerekçesiyle dava açılmıştı. Danıştay kararı ve bu kararın gerekçeleriyle başlayacağız bugün. Son dönem Covid on dokuzun çocuklar üzerindeki olumsuz etkilerine yönelik haberler gündemde. Peki çocuklarda durum ne? Ankara Tıp Fakültesi Çocuk Hastanesi'nde durumu yerinde gözlemledik. Ramazan'da sofralar bu yılda zamlı kurulacak. Alım gücü düşerken en temel gıda ürünlerine bir yılda gelen zamları mercek altına aldık. Güvenlik soruşturması yasa teklifine öğretmenler de dahil edildi. Eğitimciler ve muhalefet partileri bunun bir fişleme ve kadrolaşma operasyonu olduğunu iddia ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde başörtüsüne vize çıktı. Danıştay T S K'da başörtüsü serbestisinin iptal edilmesi talebini reddetti. T S K'da başörtüsüne izin veren kıyafet yönetmeliğinin laiklik ilkesine aykırı olduğu gerekçesiyle dava açılmıştı. Ancak kararını açıklayan Danıştay, başörtüsünün gündelik yaşamın bir parçası haline geldiğine dikkat çekti.
Danıştay ikinci Dairesi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görevli kadın askerlerin türban takmasına izin veren yönetmeliğin iptali talebini oy çokluğuyla reddetti. Kararda Türkiye'de başörtüsünün tarihi, dini ve kültürel boyutuyla uzun yıllar toplumun büyük bir kısmı tarafından kabul gördüğü ve gündelik yaşamın bir parçası haline geldiği belirtilerek bunun laiklik ilkesine aykırı olmadığı savunuldu.
Beş üyenin üçünün oyuyla alınan karara Başkan Vekili Gürsel Mekik ve üye Mehmet Aydın muhalefet etti. T S K'da türbanı savunan üyelerden Hayriye Şirin Ünsel, daha önce onuncu dairede görev yaparken Ayasofya'nın müze statüsünün iptali kararına da imza atmıştı. Avukat kökenli Ünsel, A K P'li Pendik Belediyesi'nde meclis üyeliği yaparken bizzat Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından önce H S K üyeliğine, ardından ise Danıştay üyeliğine atanmıştı.
Milli Savunma Bakanlığı on beş Şubat iki bin on yedi tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri Kıyafet Yönetmeliğinde değişiklik yapmıştı. Buna göre kadın subay, astsubay ve askeri öğrencilerin resmi üniformalarının parçası olan şapka veya keplerinin altına başörtülerini de takabileceği yönetmelikte yer almıştı. Halkın Kurtuluş Partisi söz konusu yönetmelik maddesinin iptali talebiyle Danıştay'da dava açmıştı. Düzenlemenin T S K'da türbanlı türbansız ayrımı yaratacağı belirtilen dilekçede bunun laiklik ilkesiyle bağdaşmayacağı, hukuksal düzenlemelerin dini kurala dayandırılamayacağı savunulmuştu. Karar davayı açan Halkın Kurtuluş Partisi'ne tebliğ edildi. Parti otuz gün içinde kararı Danıştay'ın en üst karar organı olan İdari Dava Daireleri Kurulu'na taşıyabilecek. Bu kurulun vereceği karar T S K'da türbanın serbest olup olmayacağı tartışmalarına son noktayı koyacak.
Son dönemde Covid on dokuzun çocuklar üzerindeki olumsuz etkilerine yönelik haberler gündemde. Vaka ve ölüm sayılarının artması, virüs varyantının etkisi, tüm bunlar çocuklar için endişe duyulmasına yol açıyor. Peki şimdiye kadar hastalığı hafif atlattığı söylenilen çocuklar neyle karşı karşıya? Koronavirüs çocukları nasıl etkiliyor? D W Haber Ankara Tıp Fakültesi Çocuk Hastanesi'ndeydi. Çocuklar için Covid on dokuzun yaratabileceği riskleri ve tedavi sürecini yerinde araştırdık.
Burası Ankara Tıp Fakültesi Çocuk Hastanesi. Şimdiye kadar koronavirüs hastalığını hafif atlattığı belirtilen çocukların virüsün mutasyonundan daha fazla etkilendiği yönündeki haberler dikkatleri çocuk servislerine yöneltti. Burada son bir yılda bin altı yüz yetmiş çocuk Covid on dokuz tedavisi gördü. yirmi bir çocuk yoğun bakıma alındı, ikisi kurtarılamadı. Şu anda çocuk Covid servisi çok yoğun değil, yoğun bakım oranı da düşük. Ancak Türkiye genelinde vaka sayıları patladı. Bu nedenle hastanenin önümüzdeki günlerde dolmasından endişe ediliyor.
Covid vakaları arttıktan sonra yoğun bakım ihtiyacı, hastane ve yoğun bakım ihtiyacı iki üç hafta içerisinde oluyor daha çok. Çünkü hastalar tanı alıyor, beş yedi günde daha çok ağırlaşıyorlarsa ağırlaşıyorlar. Ağırlaştıkça da yoğun bakıma yatış süresi daha sonraki günlerde geliyor. Ve yani bunu söylemek için belki bir iki hafta sonra beklemek daha doğru olur diye düşünüyorum.
Ankara Tıp Fakültesi'ne başvuran genel Covid on dokuz vakalarının yüzde elli yedisi İngiliz, yüzde altısı ise Brezilya Güney Afrika mutasyonu. Peki çocukları daha fazla etkileyen mutasyonlu virüsün belirtileri farklı mı? Anne babalar nelere dikkat etmeli?
Aslında belirtilerde bir değişiklik olmadı. Belirtiler hemen hemen aynı diyebilirim ama e, hani bizim gördüğümüz vaka sayılarında da göreceli olarak bir artış var şu anda. Ve eğer bir temas öyküsü varsa tabii ki kesinlikle getirecekler ama onun dışında ateş, öksürük, e, baş ağrısı, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, bu salgının başından beri konuştuğumuz semptomlar. Bunlar olduğu zaman e, bir pandeminin içerisinde olduğumuz için e, ve bu bazen de e, ölümcül seyredebileceği için hastaneye başvurmamız gerekiyor.
Doktorlar semptomlarda çok ağırlaşma olmadıkça hastaneye başvurma oranlarının genel olarak düştüğünü söylüyor. Bu durum çocuk hastalar için de geçerli. Oysa hafif de atlatsalar hastalık bir süre sonra çocuklar üzerinde bazı olumsuz sonuçlar gösterebiliyor. Bunların başında da çoklu sistem inflamatuar sendromu, yani çeşitli organların virüsten etkilenmesi geliyor.
Çok sayıda organı tutabiliyor. Aklınıza gelen organ, organ sistemleri nelerdir? Örneğin solunum sistemini tutuyor.
Akciğerde zatürre yapıyor. Örneğin kalp dolaşım sistemini tutuyor. Çocuklarda kalp kası iltihabı yapabiliyor. Şok tablosu yapabiliyor ve bu maalesef ölüme neden olabiliyor. Bunun için çok ciddi. Onun dışında sindirim sistemini tutabiliyor çocuklarda. İshal, kusma, karın ağrısı, apandisit gibi tablo yapabiliyor. Kan sistemini tutabiliyor, sinir sistemini tutabiliyor. Yani vücuttaki her sistemi tutabilen bir hastalık maalesef. Bu son derece endişe verici bir durum.
Doktorlar bu nedenle çocukların altı haftaya kadar anne babaları tarafından gözlemlenmesi ve bazı belirtilerin ortaya çıkması durumunda hemen hastaneye başvurulması uyarısında bulunuyor.
En sık görülen bulgular ateş, ateş yükselmesi. Onun dışında ciltte döküntüler, gözde kızarma, onun dışında ishal, kusma, karın ağrısı gibi belirtiler, halsizlik, yorgunluk, bunun gibi belirtiler.
Ankara Tıp Fakültesi Çocuk Hastanesi'nde de şimdiye kadar on dokuz çocukta miyokardit denilen kalp kası tutulması ortaya çıktı ve bu çocuklardan bir tanesi vefat etti.
Ramazana sayılı günler kaldı. on üç Nisan'da ilk sahur yapılacak. Peki enflasyondaki hızlı artış sofraları nasıl etkileyecek? Pideden bakliyata kadar Ramazan'da en çok satın alınan temel gıdalardaki son bir yıllık fiyat artışlarını inceledik. Giderek alım gücü düşen vatandaşın Ramazan sofrası bu yılda zamlı kurulacak.
Türkiye'de iftar sofrası kurmanın maliyeti geçen yıla göre bir hayli arttı. Son açıklanan resmi verilere göre Mart ayında enflasyon yüzde on altıyı geçerken gıda enflasyonu ise yüzde on sekize dayandı. Temel gıda ve bakliyat ürün gruplarında fiyatlar el yakıyor. Geçen yılın Mart ayına göre Ramazan'da en çok satın alınan gıdalardan mercimeğin fiyatı yüzde kırk beş arttı. Fiyatlar kuru fasulyede yüzde yirmi bir, pirinçte yüzde yirmi dokuz, dana etinde yüzde on, kuzu etinde yüzde on iki, ayçiçek yağında yüzde elli dokuz, zeytinde yüzde on üç, yumurtada yüzde altmış üç, çayda yüzde sekiz artış gösterdi. Salçanın fiyatı ise yüzde üç düştü. Ramazan sofralarının vazgeçilmezi olan pastırmanın fiyatına da son bir yılda altmış beş lira zam geldi. Mısır çarşısında geçen yıl kilosu yüz otuz liradan satılan pastırmanın fiyatı yüz doksan beş liraya çıktı. İstanbul'da ise tüketici bu yıl pideyi de zamlı yiyecek. İstanbul Fırıncılar Odası'nın açıklamasına göre İstanbul'da satılan pidenin gramajı on beş gram artırılırken fiyatına yüzde otuz üç zam yapıldı. Aynı gramajlı yumurtalı ve susamlı pidenin fiyatı beş lira olarak belirlendi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ise üç yüz altmış beş gramlık pidenin halk ekmek büfelerinde bir buçuk liraya satılacağını açıkladı. Fiyat artışının temel nedeni üretim yetersizliği olarak gösteriliyor.
Zaten e, uzun bir süredir ayçiçek yağı, mısır yağı gibi yağlarda fiyatlar e, oldukça yüksek. E, Ramazan döneminde de yine bu e, fiyat yüksekliğinin devam edeceği görülüyor. Çünkü artık stokta ürün de kalmadı. Dışarıdan ithalat yapmak istediğinizde e, ithalat da kolay değil. Hem pahalı hem de ürün e, bulunamıyor. Bakliyat ürünlerine baktığımızda Türkiye'de nohut da Türkiye kendine yeterli hale geldi. Ama mercimek, fasulye, e, börülce gibi diğer ürünlerde ithalat var.
Bu dönem sera üretimi olduğu için yaş sebze ve meyve fiyatları da fazla. Et fiyatlarını dengelemek içinse yine ithalat kartına başvuruluyor.
Kırmızı ette ise tam bu dönemde bakanlık yaklaşık beş yüz bin baş e, ithalat için izin verdi ve Nisan ayı içerisinde ithalat yapılacak. Evet, bu hayvanlar beslenecek, yedi sekiz ay sonra kesime gelecek ama ithalatın konuşuluyor olması bile üreticide fiyatların bir miktar olsun gerilemesine, yani düşmesine neden olabilir. Ama tüketicideki fiyatların arttığını da görüyoruz. Zaten on yıldır ithalat yapılıyor ama et fiyatları istenilen seviyeye bir türlü düşürülemiyor.
Ramazan ayının yaklaşmasıyla birlikte marketler de Ramazan erzak paketlerini satışa sundu. İçerdiği ürünler ve ürün sayısına göre paketlerin fiyatı elli dokuz liradan başlayıp yüz doksan liraya kadar çıkıyor.
Kamuda çalışacak kişilere güvenlik soruşturması yapılmasını düzenleyen yasa teklifi öğretmenleri de kapsayacak şekilde genişletildi. Ancak eleştiriler yükseliyor. Eğitimciler bunun bir fişleme ve kadrolaşma operasyonu olduğunu savunuyor. Düzenlemenin daha önce Anayasa Mahkemesi'nce iptal edildiğini hatırlatan muhalefet partileri de şimdi yeniden Yüksek Mahkeme'ye başvurmaya hazırlanıyor. Güvenlik soruşturmasının ne anlama geldiğini mercek altına aldık.
Muhalefet partilerinin oylarıyla reddedilen güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yasa teklifi, A K P'nin oylamanın iç tüzüğe aykırı yapıldığına dönük itirazından sonra yeniden genel kurul gündemine alındı. A K P ve M H P'nin verdiği önergelerle tasarıda bazı değişiklikler yapıldı. Buna göre kamuda çalışacaklar için öngörülen güvenlik soruşturmasının kapsamına öğretmenler de eklendi. Kişinin birinci derece kan bağı olan akrabalarıyla eşinin anne ve babası ise güvenlik soruşturması kapsamından çıkarıldı. Anayasa Mahkemesi'nin bu düzenlemeyi temel hak ve özgürlüklere aykırı bularak daha önce iptal ettiğini hatırlatan eğitimciler değişikliklere sert tepki gösteriyor.
Güvenlik soruşturmasına öğretmenlerin de dahil edilmesi hem fişleme hem de kadrolaşma anlamına geliyor. Yani fişleyerek kadrolaşma anlamına geliyor. Burada esas konu şu, iktidar gibi düşünmeyen, dünyaya iktidar gibi bakmayan insanların kamusal alanda kadrolu, sözleşmeli veya bir başka şekliyle görev alamaması anlamına geliyor.
D W Haber'e bilgi veren A K P'li yetkililer yapılan değişikliklerin amacının Gülen yapılanmasıyla mücadele olduğunu söylüyor. Muhalefet ise on beş Temmuz darbe girişiminden sonra Gülen cemaatiyle bağlantılı kişilerin zaten kamudan ihraç edildiğini hatırlatarak iktidarın amacının başka olduğunu savunuyor.
Devlet kademelerinin tamamını tek partinin anlayışına egemen kılmak için çıkartılan bir yasa. Öğretmenler, kamu çalışanları ve bir bütün olarak toplum buna direnecek, bunun karşısında olacak. Bu diktatörlüğün devamını sağlamak için çıkartılmak istenen bir yasadır. Asla buna izin vermemek gerekiyor.
Güvenlik soruşturmasının ucu açık değerlendirmelere de yol açabileceği savunuluyor.
Öğretmenlerin sadece kendileriyle ilgili değil. Öğretmenler bilgi taşıyabilir mi? Sır saklayabilir mi? Terör örgütüyle ilişkisi var mı, yok mu? Bu tartışmaları yüzeysel değerlendirmeyle meslekten uzaklaştırma kararı almaya çalışıyorlar.
Eğitim ve sağlık alanında örgütlü sendikaların yanı sıra güvenlik soruşturmasının suç olduğunu düşünen bazı sivil toplum kuruluşları hükümete dönük protesto eylemleri planlarken muhalefet de düzenlemeyi Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacak.
Ve yayınımız burada sona eriyor. Bültende yer verdiklerimiz ve çok daha fazlasına D W Türkçe'nin internet sayfası ve YouTube hesabından ulaşabilirsiniz. Yarın on yedi yirmi beşte yine buradayız. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.